Ah ne kadar güzel bunlar. Ah cello var burada. Ah sanat eseri de güzelmiş. İsim neymiş acaba? Abuzittin Kamil'miş. Çok güzel bir sanat eseri ya. Acaba neyi anlatıyor burada? Leğen de var. Oo su da çok güzel. Takım çantası var ama süper duruyor ya. Aa resme bak. Bu resim çok güzelmiş ya. Bakalım bu da kimse görmüyor değil mi? Aa merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız? Aa ben sizi kapıda görmüştüm güvenlik görevlisi.
İyiyim efendim, nasılsın?
Şimdi temizlikçi mi oldunuz?
Ne yapalım efendim, ekmek parası işte. Geçinemiyoruz. Maalesef ek olarak da bunu yapıyoruz. Bu işi yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet efendim.
Aa valla çok kolay gelsin size. Görüşmek üzere.
Ya ben 2-3 aydır buradayım da bu sanatın anlamadım yani, çözemedim. Nedir bu? Anlatabilir misiniz? Siz de anlıyor musunuz?
Çok güzel, çok güzel bir sanat eseri. İşte saç kuaförü, işte saç şekli yapmışlar. Abuzittin Kamil'miş eserin sahibi.
Hmm.
Çok hoş duruyormuş. Bu leğen de çok güzel. Harika bir bak cello çok güzel. Yünler. Ne güzel su. Şu resim de çok güzel. Harika bir resim çekmiş.
Bu resimde ne anlatıyor?
Çok güzel bir dağlara çıkmış herhalde. Bir bayanı anlatıyorum bir mağarada. İsmini okuyamıyorum ama çok güzel bir sanat eseri. Şemsiyeleri çok güzel. Eski pazar çantası. Çok şahane bir şey ya.
Evet.
Bu da çok güzel.
Evet.
İçinde eski şeylerin faturalar var, ipler var. Çok hoş. Sandık da çok güzel. Şemsiyeler çok güzel. Terlik var. Harika bir şey ya. Aa, halılar. Ben eski çocukluk günlerim aklıma geldi. Acaba bunların sahiplerinin, galerinin sahibini tanımak isterdim. Çok hoş bir şey. Süpürge mesela. Çok güzel bir sanat eseri ya. Ben bir daha bir dolaşayım. Yün. Çok güzelmiş ya. Harika. Bunu çıkartamadım ya. Acaba bu nedir acaba? Bakayım. Çok hoş.
Acaba sanat galerisiyle tanışmak isterdim ama nerede acaba, kimdir? Çok kalabalık. Aa, ne kadar güzel sanat eseriymiş. İsminiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Şu sanat eseri çok merak ettim. Bir anlatabilir misiniz acaba? Nasıl bir düşünerek yaptınız?
O şöyle ortaya çıktı. Şehriban Taşa Basmaz diye annemin bir yengesi var. Saçlarına çok düşkün bir insandı.
Evet.
Kuaför olarak esinlendiğim kişi de teyzemin oğlu.
Hı hı.
Çok sevdiğim, kadınların saçlarına çok düşkün olan bir adamdı. Bu tabloyu yaptıktan sonra buradan ilham alarak Dur Güzellik Salonu yapıldı. Hemen metronun orada. Sizleri de bekliyoruz. Ve hemen size şöyle Oriflame göstereyim. Şöyle çok güzel erkek kokuları var. Feridun Bey ister.
Aa, evet. Çok hoşuma gitti bu koku. Ben kullanıyorum bunu.
Bir de böyle şey kılanma makineleri var.
Ha, yok, onları gerekmez. Şu cello hoşuma gitti. Onu şey yapar mısın?
Cello'da Osmanlı zamanında ah nereden gittin gel. Öyle kullanıyorum.
Ah, ne kadar güzelmiş. Şöyle bir geçelim.
Tabii.
Şu da çok güzelmiş. Onu da bana anlatabilir misiniz?
Bu da benim çok büyük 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 teyzem Yozgat'ta Nezife'nin fotoğrafı. Erzincan tulumu yaparmış ve hep böyle bu tarz pantolon giydiği için tulum da onun üstüne yapışmış ve moda olmuş. Oradan esinlendim, güzel estetik gözüküyor.
Çok güzelmiş.
Böyle galerimde şey yapmak istedim, sergilemek istedim.
Bu kutu çok güzelmiş. Bunu bana anlatabilir misiniz? Çok hoşmuş.
Bu Pandora'nın kutusu Feridun Bey.
Ha, çok hoş.
Ay.
Mine Hanım, yüksek müsaadenizle kameraları inceledik. Feridun Bey'i aramasını yapacağız. Kameralarda bir hırsızlık olayı gerçekleşti.
Ay nasıl olur?
Hayır, arayamazsınız beni.
Arayacağım, arayacağım efendim.
Ay imdat!
Arayamazsınız.
Arayacağım.
Hayır, ben ünlü iş adamıyım.
Arayacağım Feridun Bey, ellerinizi açın.
Arayamazsınız.
Ellerinizi açın.
Ay sanat eseri.
Hayır.
Bakayım.
Yapamazsınız beni.
Aha, tablo burada. Alın bunu, alın bunu,
Ay
Hayır.
alın bunu.
imdat!
Hayır, ben diplomatım.
Küçük polis büyük canavarı yakaladı.
Beni arayamazsınız.
Bak imdat!
Beni arayamazsınız.
Tabloyu çalıyor, tabloyu.
Küçük adam arıyor beni.